İstanbul'daki yol verme tartışması bıçaklı kavgaya dönüşünce ortaya bu görüntüler çıktı. Araçlarından inen sürücü ve arkadaşı diğer aracın sürücüsüne tekme tokat saldırdı, yetmedi. Saldırganlardan biri çıkardığı bıçakla adamı yaraladı. Sokak ortasındaki bıçaklı kavgayı olayı görenler ayırdı.
Önünü kestikleri aracın sürücüsüne saldırdılar ama karşılarındaki adam karşılık verince biri kaçtı, diğeri de bıçağa sarıldı. Cadde ortasındaki yol verme kavgasını minibüs şoförü ve yolcular ayırdı. Görüntüler İstanbul Bayrampaşa'dan. Seyir halindeki iki sürücü arasında yol verme tartışmasında tansiyon yükselince beyaz renkli araç diğer aracın önünü kesti. Sürücüyle yanındaki arkadaşı indi ve hedeflerindeki adama saldırdı. Ama hiç beklemedikleri bir karşılık aldılar. Darp edilen kişilerden biri kaçarken diğeri cebinden bıçağı çıkardı. Hedefindeki adamı yaraladı ancak bıçak yarası da onu durdurmaya yetmedi. Karşısındaki iki kişiyi de tekme tokat uzaklaştırmaya çalıştı. Kavga devam ederken minibüsteki yolcular da indi, kavga edenleri ayırdı. Yaralanan sürücü kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı. Onu bıçakla yaralayan sürücü ve arkadaşı da gözaltına alındı.